Önce ihtimali dillendirelim. Türkiye, Mısır ve Suudi Arabistan'la son süreçte epey ilişkiler kurdu. Yani Türkiye Mısır'la istikşafi görüşmelere başladı. Suudi Arabistan'a gitti Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu. Gelişmeler iyi seyrediyor. Elbette ki dünya 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl, 10 yıl önceki yerde değil. Doğal olarak Türkiye'de değil. Bu değişimleri sürekli olarak Türkiye'nin önüne koyup ama dün böyleydi demenin de pek bir karşılığı yok. Gerçekten bütün tarih dün böyleydi diyerek geçiremeyeceğimiz kadar kıymetli. Dün dündü, bugün de bugün. Merhum Demirel'in söylediği gibi elbette ki temel ilkelerden, ana akstan, insanın haysiyetinden, devletin onurundan taviz vermemek gerekiyor. Ama yeni ilişkiler içinde mutlaka ve mutlaka her devlet kapısında bir aralık olmalı. İsrail'le şu andaki ilişkiler gergin. Mısır ve Suudi Arabistan'la durum normalleşme eğiliminde. En azından görüşmeler sürüyor. Tam böyle bir aşamada Kudüs'te olaylar patlak verdi. İsrail tansiyonu birdenbire yükseltti. Oraya gelen Müslümanlara saldırılar gerçekleşti. Ve sayın seyirciler, o saldırıların dozu bugün zirveye çıktı. Tam 9 kişi hayatını kaybetti. Bu 9 kişiden 3'ü çocuk. Yani mübarek Ramazan gününde Mescid-i Batı Şeria'da Mescid-i Aksa yüzünden Kudüs'teki hadiseler dolayısıyla İsrail saldırıları karşısında tam 9 kişi can verdi. Hemen ayrıntıları görelim. İsrail tarafından Gazze şeridine saldırılar giderek şiddetleniyor. İsrail'in hava saldırısının Gazze şeridindeki Beyt Hanun bölgesine gerçekleştiği açıklandı. Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail'in roket saldırısında 3'ü çocuk, 9 Filistinli hayatını kaybetti. Saldırıda bir caddenin de hedef alındığı, bir motosikletin vurulduğu, birçok kişinin yaralandığı ifade edildi. İsrail Mescid-i Aksa'ya gaz bombaları ve plastik mermilerle saldırı düzenledi. Daha sonra Filistin tarafından cevap verildi. Sayın seyirciler, özellikle işgal güçlerinin Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'da yaptıkları gerçekten ama gerçekten kabul edilebilir cinsten değildi. Tabii Filistin tarafından da cevap verildi. Ve aslında İsrail bütün bunları gerekçe göstererek önce kendi yaptığı büyük kötülüğe küçük bir karşılık verince daha büyük bir kötülük yapmak için tarihin her döneminde olduğu gibi oradaki korunaksız, korumasız ve aslında 2 milyarlık Müslüman aleminin de pek fazla ciddi şekilde savunma yapmadığı mazlum bir halkın üstüne topuyla, tüfeğiyle, uçağıyla gün boyu saldırı düzenledi. 9 kişi hayatını kaybetti. 3'ü çocuk. Olanlara, olaylara başından itibaren kısaca bir bakalım.
Mescid-i Aksa'ya baskınından saatler önce İsrail polisiyle Yahudi işgalciler Kudüs'ü savaş alanına çevirdi. Filistinliler Şam kapısı çevresinde bir araya gelmişti. İşgal güçleri kalabalığı dağıtmak için hemen saldırıya geçti. Kudüs'te gaz ve ses bombaları patladı. Bir Filistinli tek başına zırhlı birliklerin karşısına dikildi. Şam kapısına yönelik saldırıya karşı koydu. Gözaltına alınmak üzere olan bir genç kontrol noktası yakınındaki parmaklıklardan atlayarak kurtuldu. İsrail terör estirirken çevredeki esnafı da hedef aldı. Dükkanları kapatmaya zorladı. Tomalardan marketlerin içine lağım suyu sıkıldı. İbrani Üniversitesi önündeki Filistinliler için de bölgeye İsrail birlikleri gönderildi. Sokak ortasında cop ve patlayıcılarla saldırı düzenlendi. Yakalanan bir Filistinli gözaltına alınırken bölgedeki kameraman İsrail polisi tarafından darp edildi. Yahudi yerleşimciler ise otobüslere doluşup Şeyh Cerrah mahallesine baskın yaptı. İşgalci İsrail polisiyle el ele verip Filistinlilerin evlerini taşladı. Saldırıları görüntüleyen bir kameraman da hedefteydi. Basın mensubu iteklenerek yere savruldu. Evleri gasp eden İsrail polisi Filistinlilere ait bir hoparlöre el koydu. Bölgedeki işgalcileri dağıtmak için İseviye mahallesindeki caminin minaresinden Filistinlilere Şeyh Cerrah'a gidin çağrısı yapıldı. Kısa sürede yüzlerce kişi toplandı. Yahudi yerleşimciler kaçarak saklanacak yer aradı. İsrail terörü bununla kalmadı. Saldırgan Yahudi otomobiliyle Filistinlilerin arasına daldı.
Aracıyla terör estiren İsrailli saldırgan bir Filistinliyi ezdi. Diğerlerine de saldırmak üzereyken durduruldu. Filistinlilerin kuşattığı yerleşimciyi korumak için İsrail polisi bölgeye gitti. Araçlara ezilen Filistinlilerin yakınlarına silah doğrulttu. Batı Şeria ve Hayfa. Gece boyu İsrail'e tepki çığ gibi büyüdü. Gösterilerin tamamı İsrail'in şiddetine sahne oldu. Filistinli genç kız zırhlı aracı götürülürken böyle darp edildi. Gazze'de direnişteydi. İsrail'in kıyı şeridine gönderilen roketler Aşkelon kentinde paniğe yol açtı. İsrail savunma sistemi devreye girdi. Sirenler çaldı. Bir roketli saldırının da Gazze şeridinden Batı Kudüs ve Beyt Şems kentine 6 roket atıldığı bildirildi. Saldırıları ise Hamas'ın üstlendiği açıklandı.
Yazık, gerçekten yazık. Tüm dünyaya yazık. Taraflı tarafsız herkesin gözü önünde oluyor bunlar. Ve bir halk, masum bir halk, savunmasız bir halk, doğru düzgün ordusu olmayan, doğru düzgün polisi olmayan ve doğru düzgün Birleşmiş Milletler'de tam anlamıyla, layıkıyla tanınmamış bir devlet ve bir halk İsrail zulmüne terk edilmiş durumda. Bunu vicdanı olan herkesin söylemesi gerekiyor. Bunun için herhangi bir dine, herhangi bir mezhebe, herhangi bir inanca mensup olmamız ya da olmanız gerekmiyor. Bu açık bir insan hakları ihlalidir. Dünyada vicdan taşıyan, dünyada olaylara bakarken gerçekten insanın yaşama hakkını, inanç hürriyetini ve bu dünyada varlık sebebini az buçuk düşünen, hayal kuran ve insandan yana tavır alan herkesin bu olayı kınaması gerekiyor. Ve dünyada ses yok. Hiç kimse ama hiç kimse hiçbir şey söylemiyor. İnsanlar yıllardır oturdukları evlerden tekme tokat, silah zoruyla, her türlü ceberrut tavırlarla kapı dışarı atılıyor. İnsanların evleri boşaltılıyor. Mahalleleri ilhak ediliyor ve oralara yeni yerleşim birimleri kuruluyor. Ve bütün bunlar modern dünyanın gözü önünde oluyor. Sayın seyirciler, bir kere daha söylemeye fayda var. Bütün bunlar için, tavır almak için, haklıyı ve haksızı ayırmak için insan olmak yeterli. Ama 7 milyarlık dünya susmuş, gözünü kapatmış, kulaklarını kapatmış ve 3 yaşında, 4 yaşında çocukların savaş uçaklarının attığı bombaların altında sahil şeritlerinde paramparça olan gövdelerini izliyor. Ve bu modern dünyanın gözü önünde oluyor. O modern dünya nasıl bir modern dünyaysa bütün bunları görmemezlikten geliyor.
Oturduklarında Birleşmiş Milletler'de o koltuklarda, o kürsülerde yeryüzünde adalet için, balıkların hayatı için, dünyada masum insanlar için, mangalda kül bırakmayanlar, insan haklarından dem vuranlar, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmelerini hatırlatanlar, dünyada bugüne kadar yapılan edilen her şeyden dem vuranlar, konu masum bir halkın güçlü ve totaliter bir devlet tarafından ezilmesine gelince hepsi lal oluyor. Bu kadar basit, bu kadar net. Artık üzerine hiçbir cümle kurulamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.